elli bin ne kadar yapabiliyorsa Sayın Cumhurbaşkanımız lütfen buna bir el atın. Sayın Hasan Doğan, Özel Kalem Müdürü zaten bizi bazen seyrediyorsunuz, size geliyordur. Çok mağdurlar. Öğretmenlerimiz günlerdir benim Instagram'ıma binlerce mesaj geliyor. Şu an bile Instagram, Sinan Engin Instagram'ı kilitli vaziyette. Onun için bir daha tekrarlıyorum. Öğretmenlerimiz atama bekliyorlar. Öğretmenlerimiz bizim geleceğimiz, öğretmenlerimiz bizim her şeyimiz, öğretmenlerimiz bu vatanın çimentosudur. Her şeyimizdir. Sevgili öğretmenlerimize lütfen sahip çıkalım. Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Maliye Bakanımız, Sayın Milli Eğitim Bakanımız, özellikle Milli Eğitim Bakanımıza bağlayan bir konu. Her kesimin çok sevdiği Sayın Ziya Selçuk Bakanımız. Herkes çok seviyor sizi. Taraflı tarafsız çok seviyor. Lütfen bu atama işini bir an evvel gerçekleştirin. İnsanlar bekliyor. Ailelerine, çocuklarına kavuşsunlar insanlar. Karılarına, kocalarına, çocuklarına kavuşsunlar. Lütfen rica ediyorum. Tekrar söylüyorum. Öğretmenlerimiz atama bekliyorlar. Lütfen. Tamam. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Konumuz değil ama bu da bir sosyal sorumluluk Ertem. Bir insan olarak, Türk genci olarak da bunu yapmak zorundayım. Tamam mı?
Sinan abi bir soru sorabilir miyim?
Öğretmenlerimize sahip çıkmamız lazım. Sesi olduğum için de buradan gurur duyuyorum. Öğretmenlerimize aynı şekilde atama istiyoruz. Buyur.
Milli Eğitim Bakanımız evet de Maliye Bakanı cahilliğime ver, öyle mi?
O daymış. O da. Bana yazıyorlar.
İlk defa duyuyorum biliyor musun?
Maliye Bakanlığı'na çağrı. Aynı şekilde gelen demeçler.
Aa, kusura bakmayın.
Hem Cumhurbaşkanımıza ve Maliye Bakanımıza ve e, Milli Eğitim Bakanımıza çağrı yapar mısınız diye söylüyorlar Ertemciğim. Instagram'a gelen bunlar.
Evet.
Yani maliye ile ilgili de bir şey varmış Ertem. Maliye ile de ilgili var.
Maliye Bakanı. İlk defa öğrendim.
Yani maliye ile, maliyede de bir şey varmış.
Teşekkür ederim.
Orada da varmış.
Cehaletime verin.
Onun için atama bekliyoruz. Beyaz Futbol olarak, Beyaz T V ailesi olarak zaten Beyaz T V yönetimi de bu konuda da çok hassas. Aynı şekilde de zaten dün akşam Melih Başkan da seyretmişsinizdir. Çok da güzel bir program yaptı Melih Başkan da. Onun için ee, lütfen Sayın Cumhurbaşkanımız bu konuya eğilelim lütfen. Size rica ediyorum lütfen.
on dört numara hazır mı?
Evet.
on dört numara hazır mı?
<clears throat> Bütün dediğin gibi Maliye Bakanı Hasan Süresi bir şey atmış.
Klibimiz hazır mı?
Maliye ile ilgili bir dakika dur Ertem. Hemen seni aydınlatacağım. Hemen aydınlatacağım. Bizim programımızda her şey var arkadaşlar. Her şey vardır. Bu da bir önemli bir konu. Kadro vermesi lazımmış Maliye Bakanlığı'nda Ertem. Hasan Süresi söyledi, evet.
Kadro vermesi gerekiyormuş. Anladım.
Kadro. Onun için öğretmenlerimize sahip çıkalım. Türkiye'nin geleceği, her şeyimiz öğretmen. Genç öğretmenlerimize sahip çıkalım. Özellikle beden eğitimi öğretmenlerimize derse girmek istiyorlarmış. Bana atılan mesajları söylüyorum. Bir evladınız olarak, kardeşiniz olarak, abiniz olarak Sayın Cumhurbaşkanım beni seversiniz zaten biliyorsunuz.
Artık top sizde Sayın Cumhurbaşkanım. Hadi Ertem.
E, Mattia Destro dedik sevgili seyirciler.
Kadro vermeniz lazım. Sayın Maliye Bakanlığı'nda kadro vermesi lazım. Futbolcu kadrosu değil. <laughs> Kadro. Buyur. Ertemciğim özür dilerim konuya girdiğim için.
Şimdi e, estağfurullah Sinan abi, daha önemli, daha önemli öğretmenlerimiz, atama bekleyen öğretmenlerimiz daha önemli.
Evet.
E, sevgili seyirciler, on dört numara bir gelsin. Çilekten uçağa, uçaktan bariyerlere. Ne demek istediğimi anlatabildik mi bilmiyorum. Çilekten uçağa, uçaktan bariyerlere diyor Galatasaraylılar.
Ama çilek zamanı lastik patladı Erto.
E, çilekten uçağa, uçaktan bariyerlere.
O, o çilekte, o çilekte patladı.
Görüntü işte bu Galatasaray'ı en iyi anlatan görüntü deniliyor.
Tamam da ama o çilekte de o çilekte de lastik patladı Ertem.
İşte Galatasaray deniliyor.
Aldılar aldılar. Galatasaray mali sıkıntı içine düştüyse de çilek zamanı. Çilekten dolayı oldu. Tamam şampiyonluklar geldi ama çilekte çileğin yanında da çileğin yanında da şampanyalar mampanyalar içildi çileğin yanında.
Ama Sinan abi kimse ona bakmıyordu biliyorsun yani.
Ne oldu? Para gitti. Sadece çilek yersen güzel. Şimdi lokantaya gittiğin zaman Ertem'cim çilek yersen, sadece meyve yersen fazla para tutmuyor.
Evet.
Ama yanında da o dediğimiz içkileri falan içtiğin zaman çok para tutuyor o zaman. Onun için şampanyalar, mampanyalar, uçaklar falan filan Galatasaray mali krize düştü.
Tabii canım.
Galatasaray'a kim parayı, kasayı düzeltmeye çalışan adam bir adam vardı. Adnan Polat. Adnan Polat geldi. Aman dedi para harcamayalım, borçları ödeyelim, bilmem ne falan düzeltelim. Adnan Polat'tan sonra geldiler. Bir gün Adnan abi gördüm. Adnan abi ne oldu? Vallahi ne bileyim vallahi Sinancım dedi. Benim zaman dedi tuvalet kağıdından bile haciz gelmiş dedi kulübe dedi. Herhalde dedi biz düzelttik dedi. Şimdi gelen dedi yine tekrar bozuyor dedi, yapıyor bazı şeyleri. Yani onun için o çilek bugünleri zor durumlara düşürdü Galatasaray'ı. Ama Galatasaray bayağı oyuncu sattı. Allah var. Şimdi bu yönetime kızıyoruz ediyoruz ama para kazandırdı. Bakın para kazandı.
Hı hı. Artıya geçti mi?
Bugün Galatasaray transfer yapma hakkı var.
Var.
Galatasaray transfer. Rodriguez'i kim aldı? Dursun Özbek. Yönetimi değil mi? Bak satıldı, para kazandı Galatasaray.
Evet, evet. Evet. Şimdi e, sevgili seyirciler, e, Galatasaray maalesef hani bu tablo ortada ve Galatasaraylı taraftarları üzüyor ama Fatih Hoca bugün dedi ki iki üç gün daha bekleyin dedi. iki üç gün daha dedi. Bir Alanya maçını görelim dedi.
iki üç gün daha bekleyin. iki üç gün sonra iki üç gün sonra ne istiyorsanız yapabilirsiniz dedi.
Alanya maçını görelim bir dedi.
Ama Galatasaray yönetimi buna fırsat vermeyecek sevgili arkadaşlar.
Alanya maçını bir görelim dedi.
Galatasaray yönetimi bunu yapacak. Ben size söyleyeyim. Yani bu transferi gerçekleştirecek. Onun için yani dediğim gibi şey yapmayacak.
Malatya Spor yönetiminden, yeni Malatya Spor yönetiminden bir haber geldi. İsim vermeyeceğim. Ee, isim vermeyeceğim. Beşiktaş'ta Ertaç Özbir'e bonservisini hallet hemen gel demiş.
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. İlk defa duyuyorum.
Haberim yok.
Ertan Süzgün'den gelen haber, Galatasaray yönetimi Ertaç, kaleci Ertaç Özbir'e demiş ki e, bonservisini hallet gel.
Haberim yok Ertem.
Aynı şekilde Beşiktaş yönetimi de Ertaç konusunda e, bir teklifte bulunmuş.
Haberim yok.
Direkt olarak Malatya Spor yönetiminden gelen, e, isim vermeyeceğim. Malatya Spor yönetiminden gelen net bir haber. E, sevgili seyirciler, şöyle Sinan abi isim vermiyorum.
Mesela bugün mesela mesela Linnes'in pozisyonu vardı mesela. Sevgili Galatasaraylılar mesela bana göre penaltı. Bana göre penaltı.
Zannetmiyorum. Yok. Zannetmiyorum. Bilmiyorum, haberim yok. Çok önemli bir şey değil Ertem.
Hı?
Yani o duymadığım bir transfer.
Ee,
Mesela Linnes'in pozisyonu aydınlatayım.
ben de duymadım. Hani yönetimden gelen haber diye söyledim.
Bana göre bana göre bana göre kırmızı. Şey pardon, penaltı. Linnes'in pozisyonu. Bana göre penaltı.
Ee, Sinan Engin'in Instagram adresi Sinan Engin.
Sinan Engin kitlendi zaten.
Sevgili seyirciler, Sinan, Sinan Engin'in Instagram adresi Sinan Engin.
Kitlendi.
Ee, benim Instagram adresim Ertem Şener. Ertem Şener'den Instagram'dan yazabilirsiniz. D M'de atabilirsiniz. Sinan abiye de bol bol D M atın. D M sezonu artık sonuna kadar açılmıştır.
Atabilirsiniz. Başladı.
Ee, Sinan Engin'e ve Ertem Şener'e Instagram'dan mavi tıklı onaylı sayfadan bol bol e, D M atabilirsiniz. Aynı zamanda Twitter'da Ertem Şener hesabını takip edebilirsiniz. Altta zaten yazıyor, bakın şurada. E, Ertem Şener. E, altta görüyorsunuz Ertem Şener, Twitter'dan yazabilirsiniz.
Ertem Şener ve Sinan Engin yazabilirsiniz.
Beyaz futbolcu etiketiyle. Sevgili seyirciler, e, konu şu. Galatasaray, e, Galatasaray ve Fener Beşiktaş, Galatasaray ve Beşiktaş Ertaç'ı istiyor deniliyor. Bir haber Ertan Süzgün'den geldi Ertaç'la ilgili. Bir haber de Beşiktaş, e, Beşiktaş'la ilgili Malatyaspor yönetiminden geldi. Ne konuşalım Sinan abi?
Ne var? Fener'e geçelim artık. Yok mu Fenerbahçe?
Şunu konuşalım. E, şu var.
Fenerbahçe'de bir şey yok mu?
E, bir altı numarayla bir senin kulaklarının pasını şöyle bir yok etmek istiyorum.
Fenerbahçe'de ne var? Fenerbahçe'de ne var?
Transfer nereden nereye diye, nereden nereye transferler diye.
Hadi ya.
E, hani hep eskiden diye, eskiden o diye böyle, o günler eskide kaldı derler ya, konuşamadım bir türlü. O günler eskide kaldı. Yıldız transferler, yıldız isimler. Transfer döneminde hep böyle önemli isimler alınırdı, gelirdi. Futbolcular sağlık kontrolünden geçerdi. Şimdi maalesef kulüp başkanları transfer döneminde sağlık kontrolünden geçiyor. E, iki başkana da şifalar diliyorum. Çok geçmiş olsun.
Nasıl yani?
Sayın Ahmet Ağaoğlu, Trabzonspor Kulüp Başkanı Sayın Ahmet Ağaoğlu ve Galatasaray Kulüp Başkanı Sayın Mustafa Cengiz aşırı stresten dolayı kilo kaybı e, ve vücutta hani bitti vücudum, bitiyor artık derler ya.
Ha ben de ne oluyor dedim ya.
İki başkan da e, bu hafta e, sağlık kontrolünden geçtiler. E, müşahede altında kaldılar. İki başkana da çok geçmiş olsun diyorum. E, geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum Sayın Mustafa Cengiz'e, Sayın Ahmet Ağaoğlu'na. İkisine de e, transfer stresi hastanelik etti. Şimdi taraftarlar diyor ki bir klip var. E, sevgili arkadaşım Sinan hazırladı. E, bir izleyelim bakalım, görelim, sonrasında dönelim, böyle kalsın.
Bak inan diyorum sana. Birkaç kulübün dışında mali yapısı çok bozuk kulüplerin yakında transfer paralarını ödemekte zorlanacaklar.
Tabii.
Kendi futbolcuların maaşlarını ödemekte zorlanacaklar. Şimdi bakalım, soralım. Her futbolcu kim bilir kaç aydır alacağı vardır içeride.
Onun için diyorum yani artık büyük paralar da gitti. O üç milyon eurolar, dört milyon, beş milyon.
Tabii.
Yani hele yerli futbolcular falan bu rakamları falan bir daha göremezler. Geçti o dönem. Bu her şey için, her şey için. Bu televizyon dünyası için de geçerli.
Tabii.
Her için, film yıldızları için de geçerli. Yani dizi artistleri için de geçerli. O büyük rakamlar bitti artık. Yok. Bu burası için de geçerli, televizyon için de geçerli. Her şey için geçerli. Onun için bugün Galatasaray'da bakıyorsun. Yani bir eskiden yapılmış olan Türk futbolcuların mukavelelerine bakın. üç dört milyon euro falan futbolcu maaşları var. Çok yüksek rakamlar var. Batık böyle yıldız transferler falan. Ha şunu yapabilirsin yıldız olarak. beş tane almayacaksın, iki tane alacaksın.
Fotoğraf verin arkadaşlar.
Seni oraya itiyor.
Unutmayın.
beş tane alma, iki tane al. Seni oraya itiyor. Abdurrahim Albayrak'ın bir havaalanından gelirken bir görüntüsü vardı ya.
Abdurrahim Başkan'ı bir ekrana getireceğiz. Arkadaşlar alt yazılarla, e, tweetlerle fotoğrafları unutmayınız lütfen. Çok kişi fotoğraf atıyor. Sürekli olarak tweetler değişsin. Aynı tweetler geçmesin. Rejiye sesleniyorum buradan.
Onurcuğum sana bir fotoğraf attım.
Ee, arkadaşlar duyuyorsunuz inşallah. Birisi bir evet desin, birisi. Tamam. Ee, altyazı sürekli değişsin. Tweetler aynı olmasın. Fotoğraflar aynı olmasın. Bizim attığımız fotoğraflar lütfen rica ediyorum sizlerden. Ee, Alvaro Morata pazar sabahı Atletico Madrid için sağlık kontrolünden geçecek. Ee, sevgili seyirciler, transfer haberi yurt dışından da haberler geliyor. Chelsea'li futbolcu Atletico Madrid için sağlık kontrolünden geçiyor. Ee, şimdi Abdurrahim Albayrak, e, Sayın Abdurrahim Albayrak on bir numaralı görüntü ekrana gelsin. Sezgin abi havalimanındaydı. Havalimanında ilk bekleyenlerdendi. Enteresan açıklamalar oldu. Şükrü Hanedar'la beraber e, uçakta elleri boş döndüler. E, işte bakın direkt olarak Abdurrahim abi Sezgin Gelmez'e bakıyor. Nereden uzatıyorsun o mikrofonu der gibi bir bakış. Sonrasına devam edelim.
Nasıl bir sonuç elde ettiniz? Neler yaşandı?
Şimdi Dubai'de bir kere bir Asya Kupaları vardır. Birçok futbolcuyla görüşme fırsatı yakaladık. Görüştük. Alanla ilgili gelişmeleri size aktarayım. Alanla çok öncelerden kendisiyle anlaştık. Kulübüyle anlaştık. Aramızda pazarlık yapılacak hiçbir şey söz konusu değil. Sadece ben alanın kendisine de çok teşekkür ediyorum. Kulübüne de çok teşekkür ediyorum. İnanılmaz iyi davrandılar. İnanılmaz güzel davrandılar. Ve her şey yolunda gidiyor. Ama birdenbire transferler yattı diye haberler çıktı. Yani kulüpten böyle bir açıklama yapıldı mı? Onu da merak ediyorum. Bilmiyorum. Şimdi indim uçaktan. Kulüpte bir açıklama yaptı. Ama bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Yani daha hiçbir şey olmadan Pato'ya gelince ben kulübüne sonsuz teşekkür ediyorum. Bizi havalanından aldılar. Otele kadar getirdiler. Dubai'ye kadar gittik. Kendilerinden görüştük. Futbolcudan bir saat baş başa görüştük. Kendi yöneticileriyle beraber görüştük. Hem kulübüne hem Pato'ya sonsuz teşekkür ediyorum. Bizim oraya gitmemizden dolayı son derece memnun olduğunu ama kendi kulübüyle içindeki bir asabi olduğunu, onu halletmesi için zamana ihtiyacı olduğunu söyledi. Yani her şey çok güzel gidiyor. Benim e, bugün Türkiye'ye aniden dönmem gerekiyor. Çünkü bir hastam var. Bunun için dönmem gerekiyordu. Gönül ister ki burada futbolcu ve futbolcularla beraber döneyim. Ama Galatasaray için güzel şeyler yaptığımıza ben inanıyorum. Yanlış bir şey yapmıyoruz. Galatasaray transferi yapacaktır. Bu transferlerin sadece bu değil, aşağı yukarı on tane futbolcudan şu anda diyalog halindeyiz. Allah'ın izniyle bunlardan birkaç tanesini birkaç gün içerisinde Galatasaray'a kavuşturacağız arkadaşlar. Alan on numara bir insan. Alan yüzde yüz kafasına Galatasaray'ı koymuş. Galatasaray alan gelmek için elinden gelen her şeyi yapıyor. Bu kadar basit söylüyorum size.
Abi bugün
Alan, alan gelmek için elinden gelen her şeyi yapıyor.
şunu sormak istiyorum. Biraz önce Galatasaray Org bir bildiri yayınladı. Transfer konusunda karşımıza uluslararası bariyerler çıkıyor dedi. Nasıl bir engel bu?
Arkadaşlar soru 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 almayalım lütfen, rica ediyorum.
Arkadaş e, hakikaten ben bak üç gündür ne uyku uyumuşuk, ne bir şey yapmışık.
Soru almayalım.
Yani ne olur başka zaman konuşuruz bunları.
Soru almayalım lütfen, tamam. Başka zaman.
Ama şurada
Dur bir dakika, bir saniye bir şey söyleyeceğim. Çok özür dilerim. Soru almayalım arkadaşlar. Soru Abdurrahim abi inanılmaz bir şekilde yani adam stresli, inanılmaz hastası var. O stresle Galatasaray taraftarına sesleniyor. Galatasaray taraftarına cevap veriyor. Yani orada Sezgin Gelmez'e ya da diğer muhabir arkadaşlarımıza değil. Galatasaraylı taraftarların vicdanını rahatlatmaya çalışıyor. Yani bekleyin diyor, bir şeyler olacak, alan gelecek diyor adam.
Aynen.
Bir tanesi çıkıyor, bir tanesi çıkıyor.
Bak çok güzel bir kaset bu. Ertem.
Soru almayalım, soru, soru sormayalım. Ya niye sormasınlar bu adamlar?
Ertem bu çok bu çok güzel bir kasetmiş.
Sonra o yalancı, bu yalancı. Böyle bir şey var mı ya?
Bak mesela ben bunu e, gördüm ama dinlemedim.
Çok güzel kaset.
Mesela Galatasaraylar bunu zannetmiyorum yani hafta içinde falan dinlemiş.
Yo yo, çok dinlediler.
Bunu dinlemiş.
Çok dinlediler.
Dinlendi. Bir daha baştan bana gelişinden verebilir misin?
Tabii tabii.
Devam ettir.
Sinan abicim çok özür dilerim.
Akıt.
Bir geriden bir gelebilir miyiz?
Pardon. Pardon.
Şu, şu bölüm çok önemli. Çünkü çok konuşuldu, çok yazıldı, çok çizildi.
Okuyalım. Okuyalım abi, tamam.
Bizim de söylenmemiz, söylememizi istiyorlar şu anda.
Aynen tamam.
Yani Abdurrahim abi dünya iyisi bir adam. Zaten stresi belki de yöneticilik hayatının en zor günleri değil mi Sinan abi?
Dinleyelim abi.
Bir izleyelim bakalım.
Dinleyelim abi.
yani ne olur başka zaman konuşuruz bunları.
Soru almayalım lütfen, tamam. Başka zaman.
Ama şurada söylüyorum. Alan'a da, Pato'ya da ve iki Çin kulübüne de sonsuz teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Harika röportaj ya.
Ya harika, muhteşem konuşuyor.
Çok güzel röportaj. Bir daha ver bakalım. Al abi, ver bir daha ver.
Nasıl bir sonuç elde ettiniz? Neler yaşandı?
Şimdi Dubai'de bir kere bir Asya kupaları vardır. Birçok futbolcuyla görüşme fırsatı yakaladık. Görüştük.
Alanla ilgili gelişmeleri size aktarayım. Alanla çok öncelerden kendisiyle anlaştık. Kulübüyle anlaştık. Aramızda pazarlık yapılacak hiçbir şey söz konusu değil. Sadece ben Alan'ın kendisine de çok teşekkür ediyorum. Kulübüne de çok teşekkür ediyorum. İnanılmaz iyi davrandılar. İnanılmaz güzel davrandılar. Ve her şey yolunda gidiyor. Ama birdenbire transferler yattı diye haberler çıktı. Yani kulüpten böyle bir açıklama yapıldı mı onu da merak ediyorum. Bilmiyorum. Şimdi indim uçaktan. Kulüpte bir açıklama yaptı. Ama bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Yani daha hiçbir şey olmadan. Pato'ya gelince ben kulübüne sonsuz teşekkür ediyorum. Bizi havalanından aldılar. Otele kadar getirdiler. Dubai'ye kadar gittik. Kendileriyle görüştük. Futbolcudan bir saat baş başa görüştük. Kendi yöneticileriyle beraber görüştük. Hem kulübüne hem Pato'ya sonsuz teşekkür ediyorum. Bizim oraya gitmemizden dolayı son derece memnun olduğunu ama kendi kulübüyle içindeki bir asabi olduğunu, onu halletmesi için zamana ihtiyacı olduğunu söyledi. Yani her şey çok güzel gidiyor. Benim e, bugün Türkiye'ye aniden dönmem gerekiyor. Çünkü bir hastam var. Bunun için dönmem gerekiyordu. Gönül ister ki burada futbolcu ve futbolcularla beraber döneyim. Ama Galatasaray için güzel şeyler yaptığımıza ben inanıyorum. Yanlış bir şey yapmıyoruz. Galatasaray transferi yapacaktır. Bu transferlerin sadece bu değil, aşağı yukarı on tane futbolcudan şu anda diyalog halindeyiz. Allah'ın izniyle bunlardan birkaç tanesini birkaç gün içerisinde Galatasaray'a kavuşturacağız arkadaşlar. Alan on numara bir insan. Alan yüzde yüz kafasına Galatasaray'ı koymuş. Galatasaray alan gelmek için elinden gelen her şeyi yapıyor. Bu kadar basit söylüyorum size.
Abi bugün
Alan, alan gelmek için elinden gelen her şeyi yapıyor.
şunu sormak istiyorum. Biraz önce Galatasaray Org bir bildiri yayınladı. Transfer konusunda karşımıza uluslararası bariyerler çıkıyor dedi. Nasıl bir engel bu?
Arkadaşlar soru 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 almayalım lütfen, rica ediyorum lütfen.
Arkadaş e, hakikaten ben bakmışımdır, ne uyku uyumuşuk, ne bir şey yapmışık.
Soru almayalım.
Yani ne olur başka zaman konuşuruz bunları.
Soru almayalım lütfen, tamam. Peki. Başka zaman.
Ama şurada söylüyorum. Alan'a da, Pato'ya da ve iki Çin kulübüne de sonsuz teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Şimdi alanla ilgili benim aldığım, ben geçen hafta cumartesi alan transferinin hemen hemen bittiğini ve iki üç gün içinde, yani Abdurrahim abiyle Şükrü e, Dubai'ye gittiği zaman futbolcu da döneceklerini, ama araya birileri girip bir fiyat arttırma oluyor. Futbolcuyla ilgili ve kulüple ilgili biraz daha Galatasaray çok istekli diye bir fiyat arttırma olduğu için bu transfer böyle bir hafif böyle bir çıkmaza girdi. Yani burada Abdurrahim Bey olsun, Şükrü Anadan olsun, aynı şekilde bu Galatasaray'ın menfaatleri adına, yani daha az paraya, yani kulübü fazla zarar uğratmamak adına bu çırpınışları. Yoksa istedikleri rakamı ver, verirsen bu futbolcu bugün gelmişti. Yani şu an çoktan Türkiye'deydi. Onun için bunun pazarlığı var. Yani aradaki sıkıntı rakam. Yani iki üç milyon euroluk bir arada bir şey var. Bir durum var. Yani Abdurrahim Albayrak da kendi cebinden de bir takım menfaatleri de yani söz konusu, yani bundan e, karşılıyor bazı şeyleri ama dediğim gibi rakam aradaki uçurum fazla. Bunu üç aşağı beş yukarı anlaşmaya çalışıyorlar. Pato ile ilgili zaten bir Pato ile ilgili bir görüşüldü edildi ama Pato'nun maaşı zaten çok yüksek. Yani Galatasaray'ın bu maaşı yani ödemesi falan söz konusu değil. Yani çok yüksek bir rakam Pato'nun. Onun için ama ben Alan'ın transferinin biteceğine inanıyorum. İnanıyorum. Bir de İtalya'dan da bir oyuncu daha geleceğini düşünüyorum. Galatasaray yani otuz bir Ocak'ta Galatasaray'ın e, en az iki transferle bu transferi kapatacağını düşünüyorum. Umut ediyorum. İnşallah da kapatır. Çünkü Galatasaray yönetimi için en hayırlısı bu transferleri bitirmesi. Yoksa sıkıntı olur Galatasaray yönetimine, değil mi Ertem'im? Sıkıntı olur.
Kesinlikle Sinan abi.
Sıkıntı olur.
Kesinlikle Sinan abi.
Ertem, bu Fenerbahçe'den bir şey yok mu ya?
Hiç kesmek istemedim. Çok güzel.
Ya bu Fenerbahçe ne oldu bu Ümraniye'ye ya?
Sinan abi bak biraz seni güldüreyim mi ya Sinan abi?
Ya bu Ümraniye neyse güldür bakalım.
Ya e, daha doğrusu güldürmeden önce Fenerbahçe'ye hemen geleceğim.
Fenerbahçe'den ne oldu? Bak o Moses aldı, iyi futbolcu ha o.
Moses gelecek şimdi.
Moses iyi futbolcu yalnız.
Sinan abi bak.
Çok iyi oyuncu almışlar, ben sana söyleyeyim.
Şimdi sana bir
Fenerbahçe iyi futbolcu aldı ama